Kullanacağınız kadar suyu bir kabın içine alın. Rendenin ince bölgesiyle limon ve portakalınızın kabuğunu şekerinizin üzerine rendeleyin. Tüm limon ve portakalları rendeledikten sonra rendemizi önceden hazırladığımız suyumuzun içerisine batırın, çıkartın ve renk almasını sağlayın. Ve daha sonra şeker ve limon ve portakal rendenizi güzelce karıştırın. Limon ve portakallarınızın suyunu sıkın. Kabuklarını hazırladığınız suyunuzun içerisine atın. Suyunu ayrı bir litreliğin içerisine, ayrı bir kabın içerisine aktarın. Suyun içerisindeki limon ve portakalları tekrar suyun içerisine güzelce sıkın arkadaşlar. Limonatamızın suyu şimdiden çok güzel bir renk aldı. Kullanacağımız suyun 5'te 1'ini kadar sıcak olarak şeker ve limonumuzun üzerine ekliyoruz. Şekerimin güzelce erimesi için sıcak suyla karıştırıyorum. Daha sonra sıktığımız limon ve portakalların suyunu ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Şimdi ise gerekli olan suyumu ilave ediyorum. Tekrardan güzelce tüm malzememi karıştırıyorum ve limonatamı elde ediyorum arkadaşlar. Limonatamızı güzel bir tülbent ile dikkatlice süzüyoruz arkadaşlar. Tülbentte kalan posumuzu ise güzelce arkadaşlar sıkıyoruz ve aromamızı kaçırmıyoruz. Ve rengine ve lezzetine hayran bırakacak olan doğal katkısız limonatamızın son hali.